Lezzetli ve sağlıklı elmalı pasta yapıyoruz. İşimi sağlama almak <laughs> istediğim için elmamı biraz daha ufak ufak doğramayı düşünüyorum. Elmaları bir robota çektireceğim. E zaten bu görevin yani canım. İçine bir tane muz koyuyorum. Bazı tatlılarda bu arada muzu sevmeyenler var ama muzu da böyle küçük küçük doğrayacağım. Ya var ya, hiçbir şey olmuyor gibi hissediyorum yine. Şöyle bir güzel karıştırdım. Kalori yapmasın ama şifa versin. Yarım çay bardağı civarında biraz ılıkça bir su koyuyorum. Bir çay bardağı kadar da müsli koyuyorum. Ay tarçın çok seviyorum. Tarçın da böyle, bu biraz fazla oldu. Bana bile fazla. Hazır mıyız? Bir tane de yumurta koyuyoruz. Tek elle kırıyorum gördüğünüz gibi. Şovdur biraz daha. Bir tane de kabartma tozu ekledik içine. Oldu gibi ha. Çok güzel bir kek kıvamına geldi. Karışımımı kasemin içine alıyorum. Bir iki tane çiğ bademi kırıp içine atıyorum. Toplamda beş tane falan çiğ badem atmış oldum. iki tane ceviz kırıyorum. Ve şansıma siyah çıkıyor. Keşke bu cevizi Walking Dead'de zombi olmadan önce yakalasaydık ama artık çok geç. İlk de çürüğü bulmak da yani. İki tane hurmayı da küçük küçük doğrayıp içine atacağım. Yumuşak değilse birazcık sıcak suda bekletebilirsiniz. Ya ne bileyim. Sen sağlıklı beslenmeyi seviyorum deyince ben de yeme bozukluğunuz var diye üzülmeyin. Poyraz'da savrulmuyoruz diye sevinin yani. Tepsimin içine yağlı kağıdı serdim. Şuralara taşmasın. Ben bunu bir hafta boyunca tüketirim. Bir günde yedi. <laughs> Düz olması için şöyle bir sallayayım mı? Vallahi işe yaradı. <laughs> yüz seksen derecede pişireceğim ama bana dakika sormayın. Ben sürekli gider bakarım. Pişti mi pişmedi. Piştiğinde alacağım. Hadi biz fırına gidiyoruz. Normalde bunun yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Aşk olsun, bizim yarım saat dinlenecek vaktimiz yok. Durunca kesin çok daha iyi olacak ama şimdiden tatmak istiyorum. Tadı çok iyi. Tadı asla az değil. Elmanın, tarçının kokusu geliyor. Uf, çok güzel. Bol bol yapın, yiyin, şifa olsun bebeğim. Lazım olur, kaydetmeyi unutmayın.